Bir an için dünyamızın ötesine seyahat edebildiğinizi, göklerin gizemlerini keşfedebildiğinizi ve insanlığı bekleyen kaderi düşünebildiğinizi hayal edin. Bu olağanüstü ayrıcalık, Peygamber Muhammed'e ünlü gece yolculuğu İsra ve Mi'raç sırasında bahşedilmiştir. Hikayemiz, Peygamber Efendimiz, salat ve selam üzerine olsun, birinci göğün kapılarına ulaştığında başlar. Önünde, uyanık melekler tarafından korunan heybetli, kapalı bir kapı vardı. "Oraya kim giriyor?" diye sordular otoriter bir şekilde. Başmelek Cebrail kendini tanıttı ama muhafızlar ısrar etti. "Peki sana kim eşlik ediyor?" "Muhammed," diye yanıtladı Cebrail. "O çağrıldı mı?" diye sordu melekler. Cebrail de evet diye onayladı. Tam o anda görkemli kapı ilahi bir ışık halesi içinde açıldı ve göz kamaştırıcı bir manzara ortaya çıktı. Peygamber, ışık saçan melekler, insan ruhları ve olağanüstü kişiliklerle çevrili olarak tüm onurlarla karşılandı. Bu olağanüstü şahsiyetler arasında mükemmel bir endama, asil bir duruşa ve heybetli bir yapıya sahip bir adam vardı. Cebrail peygambere şöyle dedi: "Bu Adem'dir, ilk insan, tüm insanlığın asıl atası." Muhammed'i hemen çarpan şey Adem'in zıt tutumuydu. Sağına baktığında yüzü neşe ve mutlulukla aydınlanıyordu. Ama bakışlarını soluna çevirdiğinde hüzün onu gözyaşlarına boğuyordu. "Bu ikilik neden?" diye sordu peygamber. Cebrail ona vahyetti. Sağında onun erdemli soyundan gelenler, doğru yolu izleyenler var. Onların varlığı kalbini gurur ve umutla doldurur. Solunda ise yoldan çıkanlar, gerçeği reddedenler ve günaha batanlar durur. Onların kaderi onu derin bir ıstıraba sürükler. Bu çarpıcı vizyon, peygamberi insan eylemlerinin nihai sonuçlarıyla yüzleştirecek bir yolculuğun sadece başlangıcıydı. Bu göksel krallıkta ölülerin ruhları dünyevi eylemlerine göre kendisine gösterildi. Peygamber ilk olarak tarlaları emekleri oranında ürün veren çalışkan çiftçileri gözlemledi. "Kim bu insanlar?" diye sordu. "Onlar Allah yolunda savaşanlardır. Her samimi amelleri ölçüsüne göre ödüllendirilir," diye cevap verdi. Sonra bakışları rahatsız edici bir sahneye takıldı. Başları görünmez bir güç tarafından ezilmiş gibi görünen kişiler. "Bunlar," diye söylendi ona, namazlarını ihmal edenler, başlarını inançla kaldırmadan, yaratıcı ile iletişimlerinin farkında olmadan umursamazca kılanlardır. Daha ileride paçavralar giymiş, vahşi hayvanlar gibi yemek yiyen insanlar gördü.
Göksel rehberi: "Bunlar, zenginliklerine rağmen sadaka ve zekatı reddeden, servetlerini sadece kendileri için saklayan, muhtaçları unutanlardı," diye açıkladı. O sırada özellikle çarpıcı bir görüntü dikkatini çekti. Bir adam dal topluyor, zaten kendisi için çok ağır olan bir demet oluşturuyordu. Ancak onu hafifletmek yerine inatla daha fazla odun eklemeye devam ediyordu. Kendisine, bu adam, kendi sorumluluklarını yönetemeyen, dengeyi aramak yerine yükünü artırarak daha fazla yığan kişiyi sembolize ediyor denildi. Yolculuk giderek daha çarpıcı sahnelerle devam etti. Peygamber dudakları ve dilleri yakıcı makaslarla kesilmiş insanlar gördü. Bunlar iftiracılar, yalan sözler yayanlar, insanların arasına nifak sokanlardır denildi. Bir başka esrarengiz görüntü daha ortaya çıktı. Bir kayanın içindeki küçük bir delikten heybetli bir boğa çıkıyordu. Hayvan umutsuzca boşluğa geri dönmeye çalışıyordu ama iri gövdesi bunu yapmasına engel oluyordu. Bu, düşünmeden konuşan birinin görüntüsü, diye açıkladı Gabriel. Düşünmeden söylenen bir söz, tıpkı bu boğanın eski deliğine geri dönememesi gibi onarılması mümkün olmayan büyük bir hasara yol açabilir. Peygamber daha sonra ürkütücü bir sahneye tanık oldu. İnsanlar kendi etlerini kesip yiyorlardı. Bunlar, kardeşlerine iftira atan ve onlarla alay eden, onların yokluğunda sembolik olarak etlerini yiyen kişilerdir diye vahyedildi ona. Onların yanında yüzlerini ve göğüslerini yırtan keskin bakır çivileri olan başkaları duruyordu. Onlar kötü niyetli sözleriyle başkalarının itibarını lekeleyenleri temsil ediyor. Manevi sonuçların bu panoramasında, Peygamber ayrıca yanan korları yutan develerinkine benzer deforme dudaklı varlıklar gördü. Bunlar, yetimlerin mallarını gasp eden, en savunmasızlar için tasarlananı haksız yere ele geçirenlerdir diye açıklandı ona. Ziyaretin ardından, karınları orantısız bir şekilde şişmiş, zehirli yılanlarla sürünen insanlar ortaya çıktı. Acıdan felç olmuş bu insanlar kaçamadan bu işkencelere maruz kalıyorlardı. Burada tefecilik yapanlar ve haram yollarla zenginleşenler vardı. Şimdi bu yılanları yedikleri gibi haramları yiyorlardı, diye açıklandı ona. Daha sonra peygamber garip bir fenomen gözlemledi. Vücutlarının bir yarısı sağlıklı ve güzel et gösterirken, diğer yarısı çürümüş ve iğrenç olan insanlar. Yine de bilerek bozuk etle beslenmeyi seçiyorlardı. Rehberi ona, bunlar meşru eşlerine ihanet eden, gayrimeşru olanı meşru olana tercih eden insanlar, tıpkı burada sağlıklı et yerine çürümüş eti seçtikleri gibi, diye açıkladı. Gördüğü en acı verici görüntüler arasında göğüslerinden zalimce asılmış kadınlar vardı. Kim olduklarını sorduğunda kendisine şu yanıt verildi.
Onlar, kocalarına kendilerinin olmayan çocukları veren ve böylece evin kutsal güvenini aldatan kişilerdir. Bu yürek parçalayıcı sahnelerle karşı karşıya kalan peygamber, ağır bir kalple yalvardı. Ey bu yerlerin koruyucusu Malik, bu kapıyı kapat. Ruhum bu görüntülere daha fazla dayanamaz. Malik ciddiyetle cevap verdi. Ey asil peygamber, mübarek gözlerinin tefekkür ettiklerini toplumuna sadakatle bildir. Halkının gelecekteki acılarını hafifletmek için bu gerçekleri paylaş. Onları ilahi iradeye aykırı davranışlardan uzak tut. Onları itaate ve samimi bağlılık yolunu izlemeye sıkıca teşvik et. Bilin ki ilahi ceza çok şiddetlidir ve gördükleriniz cehennemin 7 katından yalnızca ilkidir. Daha alt seviyeler daha da korkunçtur. Bu ayetler korku salmak için değil, vicdanımızı uyandırmak içindir. Allah'ın Al-i İmran Suresi 89. ayette bize hatırlattığı gibi. Sonra tövbe edip hallerini düzeltenler var ya, işte onlar Allah'ın rahmetiyle yöneldiği kimselerdir. Çünkü O, sonsuz şefkat ve merhamet sahibidir. Bu olağanüstü yolculuk bize eylemlerimizin sorumluluğunu ve günlük seçimlerimizin etkisini öğretir. Söylediğimiz her söz, yaptığımız her eylem, formüle ettiğimiz her niyet ebedi kaderimizin bir parçasıdır. Peygamberimiz bu gerçeklere tanıklık etmiş ve yaşamlarımıza bilgelik ve anlayışla rehberlik edebilmemiz için bunları bize aktarmıştır. Bu vizyonlar üzerinde meditasyon yapmak, bizi derin bir iç gözlem yapmaya davet eder. Önceliklerimiz nelerdir? İnsan kardeşlerimize nasıl davranıyoruz? Taahhütlerimizi yerine getiriyor muyuz? Sözümüze sadık mıyız? Nimetlerimizi paylaşıyor muyuz? Bu soruların cevabı, öbür dünyadaki yerimizi belirleyecektir. Ancak tövbe kapısının açık olduğunu asla unutmayalım. Doğru yola dönüşümüzün samimi olması ve buna somut eylemin eşlik etmesi koşuluyla ilahi merhamet hatalarımızı aşar. Gece yolculuğu bize bu temel ikiliği hatırlatır. İlahi adalet mutlaktır. Ancak ilahi merhamet sonsuzdur. Bu hikaye aracılığıyla Peygamber bize görünmeyene açılan bir pencere, dünyevi seçimlerimizin ruhani sonuçlarını anlamamız için eşsiz bir fırsat sunar. Bu bilgi değerli bir armağan, belirsizliğin karanlığında adımlarımıza rehberlik eden bir ışıktır. Bu olağanüstü yolculuk bilincimizi aydınlatsın ve günlük eylemlerimize ilham versin. Çünkü her birimiz her geçen gün kendi ebedi evimizi inşa ediyoruz.